Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda Ejder, Ejderha Binicisi, Süper Okçu, Görünmezlik Büyüsü taktiği ile atmış olduğum birbirinden güzel 5 tane üçlüğün tekrarını sizlerle paylaşacağım. Bu tarz farklı ordularla atılmış üçlük tekrarları daha sık gelsin İstiyorsanız videonun altına yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hangi orduyla video çekelim onu da yazabilirsiniz. 2 saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümlerde erken aramak istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. Dün 281'de kapattım arkadaşlar. 8 saldırının 5 tanesi üçlük oldu. Şu %92'de üçlük oluyordu da kıl payı kaçtı. Bu ordu gerçekten çok güçlü. Kullanması hem çok kolay hem de çok zor. Yani bir tane hata yaparsanız ordu tamamen paket oluyor. Tekte kalma riskiniz çok fazla. Ama dediğim gibi yani kullanması çok kolay. Yani yönlendirmesi çok kolay. Artık orası da size kalıyor. Hemen detaylı bir şekilde saldırıları izleyerek de anlatalım. Hazırsanız başlıyoruz. İyi seyirler. Şöyle son iki saldırıda da üçlük çıktı. Düzenim güzel savundu dün. Bugün de çok güzel savunuyor, nazar değmesin. Tütüsü maşallah. Düzeni merak eden varsa parlayan Azrail İbo'yla düzen test videosundaki kullanmış olduğum düzenlerden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu düzeni o videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Düzeni buradan paylaşmayacağım. İsteyen olursa o videoda zaten var. Oradan gidip yapabilir düzeni. Başlıyoruz. İlk atmış olduğumuz üçlükte başlıyorum. Bakın burada püskürtücülerin biri sola bakıyor, biri sağlı bakıyor. Şimdi direkt kartal topunun oradan orduyu saldım. Göndermesinde hiç problem yok arkadaşlar. Zeppelin'i bekliyorum. Koruyucunun çemberinden çıkmak üzereyken basıyorum. Orada püskürtücü hemen bir tane buz büyüsü attım. Bir tık geç attım ama yine de istediğim yere iniyor. Tam klan kalesinin oraya indireceğim bakın. Tam istediğim noktaya indirdim. Klan kalemde 3 tane süper okçu var. Bir tane süper mülayim var. Bu tarz yerlerde tam böyle duvarın üstüne indiriyorum ki hem bombalardan kaçıyorum. Kasırgaya yakalansam bile sıkıntı olmuyor gördüğünüz gibi. Zaten süper okçuları görünmezliği kaçırmazsanız ortalığı toz duman ediyor. Belediye binası da indirildi. Geri kalan işlem temizlik diyebiliriz. Yani merkezi tamamen talan ettiler. Süper okçular hala ölmediler. Bakın orada hem ejderha var hem süper okçular var. Tazıyı da patlattılar. Köpeciklerini de temizliyoruz.
Şampiyonla hemen kraliçenin menzilinde olmayan saçara giriş yaptım. Kraliçe sonrasında içeriden doğru gitti gerçi ama orada ejder ve süper okçular tazıyı da patlattılar. Köpeciklerini de temizlediler. Merkezi süper okçularla temizledik. Etrafı kahramanlarla temizliyoruz. Yani burada önemli olan birincisi Zeppelin'i bombalara yem etmemeniz lazım. Kasırgaya çok fazla yakalatmamanız lazım. Yani kasırgaya yakalatsanız bile bombalara çekmemesi lazım orduyu. Orada da işte biraz şans meselesi. Onun haricinde püskürtücüye karşı girerseniz zaten bir tane buz büyünüz var. Onu da çok iyi kullanmanız gerekiyor. Yani onu kaçırırsanız tek kaçınılmaz olabilir. Ya da direkt 2 yıldızı atarsınız kahramanları. Düşük yüzdede kalırsınız. Orduyu kullanması çok kolay ama dediğim gibi bir hata yaparsanız hem çok kolay hem de çok zor. Yani hataya yer yok. Hata yaptığınız anda süper okçular iş yapmadığı anda orada saldırıda iş yapmıyor maalesef. Gördüğünüz gibi kral kraliçenin özelliği hala var. Zaten bir şey kalmadı. Geri kalan işlem temizlik. Seri bir şekilde temizlensin diye özelliklerinde basıyorum. Şampiyon hala hayatta. Geri kalanı kahramanlar temizliyor. İkinci saldırı tekrarına geçelim. Farklı farklı düzenlerde atmış olduğumuz üçlüklere geçelim. İkinci olarak atmış olduğum üçlük en çok çıkan düzen bu arkadaşlar. Yani süper atıcıda süper atıcıları çok fazla kaydıran bir düzen. Yani hala çok eski düzen ama hala çok fazla iş yapıyor. Çok fazla kullanan var. Bunun da taktiği aynen buradan salıyorum. Üstten salınca şöyle %95, %96 o civarda kalma ihtimali çok yüksek oluyor. Ama bak kasırga şu yukarıda çıkıyor genelde. Tam kraliçenin o tarafta çıkıyor. Ben tam o araya indiriyorum. Kaya saçarlar var. Cehennem kulesi var. Kraliçe var. Cehennem kuleleri var. Yani ortayı tamamen yok ediyorum bakın. Burada bina inmese de sıkıntı yok çünkü bütün ağır savunmalar merkezde. Zaten bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Kahramanlara binayı aldıracağız şimdi. Yani illa belediye binasını alacak diye bir kural yok süper okçuların. Bakın süper okçular ne kadar iş yapıyor. Hala hayattalar. Orada tekli cehennem kulesinde direkt şampiyon aldım. Ejderlerin peşinden şampiyonu gönderdim. Kral kraliçeyi belediye binasını almaya gönderdim. Hemen oradan kırıcıyımla belediye binasına ulaşım yolunu açıyorum. Bakın menzilinde değil hala belediye binası. Şimdi sağı solu temizleyeceğim. Direkt kraliçeyle kralı duvar açtıracağım orada koca öküze.
Orada buzu güzel bir noktada gönderip X-Yayından da kurtuldum. Hem ejderler geliyor hem kralla koca öküz geliyor. Kraliçeye de duvarı açtılar zaten. Kraliçeye de çok gerek kalmıyor diyecektim. Kasırga bunda sağ arkada kalmış. Genelde kaya saçarın dibine koyuyorlar. Bu taraftan çok fazla ejderha binicisi saldırısı olduğu için. Burada az da 99'da kalıyorduk. Şunu görmedim. Bu düzene genelde hep üstten giriyorlar bak. Üstten girildikleri için de Klan Kalesi'nin sağ tarafında püskürtücü oluyor. Kasırga oluyor. Güzel bir üçlük de buradan çıkarttık. Üçüncü üçlük tekrarımıza geçiş yapabiliriz. En fazla çıkan düzenlerden bir tanesi daha bu arkadaşlar. Bakın burada da çaprazdan gideceğim. Tam şu hava savunmasını oraya indiriyorum. Ejderleri gönderdim. Balon Zeppelin'i tam saat 6 yönünden gönderiyorum. Tam hava savunmasının oraya indireceğim. Oradan X-Yayını alacağım. Cehennem kulelerini alacağım. Kaya saçarı alacağım. Belediye binasını alacağım. Püskürtücüye daha ulaşmadan, püskürtücünün üfürüğü gelmeden indirdim Zeppelin'i. Çok güzel bir noktada indi. Sağ taraftan zaten ejderler bir yandan temizliği yapıyor. Kartal topunu indirecek. Oradan süper okçulara görünmezlik büyülerini kaçırmamaya özen gösteriyorum hemen. Burada bak süper okçular binaya döndüler. Bak son bir şansla aldık orada binayı. Geri kalan artık kral kraliçeyi salıyorum gördüğünüz gibi. Rakip kralı da alacağım oradan direkt. Kelle avcım da var. Ha, burada buz golemini sağdan attım bakın. Rakip kraliçeyi hemen buz golemiyle durdurdum. Şampiyonu peşinden saldım. Kelle avcısını da saldım. Kral kraliçe orada zaten rahat bir şekilde rakip kralı indirecekti. Buz golemiyle şampiyonu da kelle avcısıyla birlikte rakip kraliçeden de orduyu kurtardım. Ejderler de gördüğünüz gibi temizliğine rahat rahat devam ediyor. Bir yandan kral kraliçe geliyor, bir yandan şampiyon geliyor. Ejder de temizliğe yardım ediyor. Şampiyonun kalkanını da fırlattım. Kralın özelliğini de kullandık orada. Yine kahramanların gücü kaldı. Gerçekten çok güçlü ordu. Çok güzel iş yapıyor. Yani neredeyse her düzende iş yapıyor. Ta ki Zeppelin'i ve süper okçuları iyi koruyun arkadaşlar. Yani indirdiğiniz yer güzel olması lazım. Ağır savunmaları alabiliyor olmanız lazım. Belediye binasında alıyorsanız zaten tadından yenmiyor. Dördüncü saldırı tekrarına geçiş yapalım. Yine benzer bir düzen. Bakın yine aynı şekilde sağdan gireceğim. Bu düzenler hep bu taraftan giriyorum. Sağdan giriyorum. Daha rahat oluyor.
Bak. Saat 3 yönünden de Zeppelin'i gönderiyorum. Tam oradan. Yine Klan Kalesi'nin oraya kadar koruyorum Zeppelin'i. Koruyucunun üzerinden faydalandırıldım. Şimdi artık bak Zeppelin'i koruyucuya bastım ya. Arkaya bakmıyorum artık. Zeppelin'e bakıyorum. Bütün odağım Zeppelin'de oluyor. Tam o Klan Kalesi'nin üstüne indirdim. Klon büyüleri, görünmezlik büyüsü. O sağdaki beyaz çember yok olmaya yakın yeni görünmezlik büyüsünü hemen yapıştırıyorum. Burada da mükemmel temizliyorlar bak süper okçulara bak. Belediye binası, Kartal, Cehennem Kulesi. Oradan şampiyona mampiyona alayına vuruyorlar. Az daha o diğer Cehennem Kulesi'ni de indiriyorlardı. Hemen X yaylarına şampiyon desteği gönderdim orada. Tazıya da takıldı şampiyon. Alt taraftan kral kraliçe geliyor. Az önceki saldırıya benzer bir saldırı. Buz golemini bekletiyorum. Direkt girişte harcatmıyorum buz golemini. Tanklatmıyorum. Bekletiyorum. Orada bak. Okçu kulesinin inmesini bekliyorum. Ondan sonra bombacı mülayimi atacağım. Şimdi bombacıyı atıyorum. Yoksa o okçu kulesinin olduğu duvarı açacaktı. Hiçbir işe yaramayacaktı. Şampiyon da orada köpeciklerle uğraşıyor. Burada hemen orada bir karambol oluşturuyorum. Bakın tekli cehennem kulesi kralı yakaladı. Orada hemen bir karambol oluşturuyorum. Ejder çoklu indiriyor. Şampiyonun kalkanı fırlattım. Rakip şampiyonu indiriyorum. Kraliçenin hala özelliği var. Buz golemi gördünüz mü ne kadar iş yaptı. Bak o en ufak bir detay ne kadar fark ettiriyor. Buz golemini önceden harcatsam önce kralı yiyeceklerdi, sonrasında kraliçe yiyeceklerdi. Ufak detaylar hayat kurtarır, üçlük getirir. Son saldırı tekrarımıza geçiş yapabiliriz. Bakın dediğim gibi çok benzer düzenler. Yani 5 saldırının 3 tanesi böyle baklava dilimi. Yükseller karada zaten tadından yenmiyor bak. Fark ettiyseniz hep sağdan giriyorum. Üçünde de sağdan girdim. Zeppelin'i bayağı bir beklettim burada. Bayağı bir uzak noktada çünkü bina bak. Uçuyor. Kaya saçarlar, Cehennem Kulesi. Alabiliyor muydum orada binayı? Alıyordum herhalde. Bak. Öfke büyüsü. Beyaz çember giderken yeni görünmezlik büyüsü. Bombacı mülayim de duvara açıyor. Bombacı mülayim deyip geçmeyin. Çok fazla iş yapıyor. Bak binaya döndüler şu anda. Son görünmezlik. Orada bir tık kaçırdım ama binayı yine indirmeyi başardık orada. Merkez zaten bir şey kalmadı. Hemen arkada ilk 1-2 savunma kalmışsa şampiyonla yoldan gelirken şampiyona ekmek al der gibi gelirken Cehennem Kulesi'ni Tesla'ya al öyle bize katıl diyormuş kahramanlara. Bakın şuna bak. Bu saldırı mükemmel oldu diyor var ya. O süper okçuların temizliği ne kadar güzel olursa saldırı o kadar mükemmel oluyor. Bak. Ejderlerin hepsi hayatta. 2, 4, 6 tane ejder hayatta. Bir tane ejder ölmüş sadece.
Şuna bak, buz büyüm var. Kralın özelliği vardı. Kraliçenin özelliği vardı. Yani buz büyüsünü atmasam da, kahramanlar özelliğini kullanmasam da üçlük geliyordu zaten burada. Çok mükemmel bir üçlük oldu burada. Zaten şampiyon ve kraliçenin özelliğini kullanmaya gerek bile kalmadı. Dediğim gibi çok güçlü ordu. Aşırı güçlü ordu. Yeter ki temizliği güzel yaptırın süper okçulara. Görünmezlik büyülerinin zamanlarını iyi ayarlamanız lazım. Yani erken atarsanız da sıkıntı yaşarsınız. Geç atarsanız da sıkıntı yaşarsınız. Erken atarsanız görünmezlikleriniz biter, istediğiniz temizliği yapamazsınız. Geç atarsanız bu sefer süper okçularınızı kaya saçarlar görür, savunmalar görür. Yine istediğiniz temizliği yapamazsınız. O zamanlamayı, o süreyi iyi ayarlamanız lazım arkadaşlar. Yani temizliği ne kadar iyi yaptırırsanız üçlük ihtimali o kadar yükselir. Gerçekten mükemmel bir ordu, mükemmel bir saldırı. Herkesin yapabileceği kolaylıkla bir ordu. Yani çok kolay bir şekilde 5600-5700'leri görürsünüz bu orduyla. Sağlam da attığım düzeni kullanın. Tadından yenmez. Daha öncesinde de Süper Valkyrie ordusu atmıştım bundan önce. Onu da izlemeyen varsa o da 290 küsür civarında bir kupa çıkarttım. Onu da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bu tarz farklı ordularla Efsane Lig'de saldırılar atıp videolarını çekiyorum arkadaşlar. Farklı ordu olduğu için ve dikkat kontrol daha fazla gerektiği için canlı olarak atamıyorum. Çünkü dediğim gibi en ufak hatayı affetmiyor. Bir de internet hızı problem şu anda. O yüzden canlı saldırı şimdilik gelmiyor ama gelecek. Canlı saldırılara devam edeceğiz. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. İçerik üretici kodumu hala yazmadıysanız oyun içerisinden Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Daha öncesinde de yazdıysanız her ay yenileniyor arkadaşlar. Onun da duyurusunu yapayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet.